Koronavirüs günlerinde ülke gündemini çok meşgul eden, son günlerin popüler haberi olan ve aynı zamanda da 4 ay sonra hasatı gerçekleşecek olan bir limon bahçesindeyiz. Üstelik de kurgu değil, gerçek bir limon bahçesinde bulunmaktayız.
Yazısını izah edebileceğim şey mi?
4 ay sonra hasatı gerçekleştirilecek ancak hasata az zaman kala bir süre içerisinde üreticiler, limon üreticileri, tüketiciler ve ihracatçılar şu anda çok tedirgin. Çünkü hasat döneminde dalında fiyatı 2-2,5 liraya gidiyordu. Hasat sonrası 5 liraya kadar yükselen bir limonun fiyatı Dünya Sağlık Örgütü'nün de pandemi ilan etmesiyle birlikte fiyatları bir anda 15-20 liraya kadar çıktı. 7 Nisan 2020 tarihinde Tarım Bakanlığı bir genelge çıkararak 31 Ağustos 2020'ye kadar geçerli olacak bir genelgeyle ihracatı ön izne bağladı. Yani ihracatı yasakladı. Ancak şunu göz ardı ettiler, şunu düşünemediler. İhracatçının elinde 100 bin tonun üzerinde mal vardı, depolarda bekliyor. Şu anda ihracatı ön izne bağlı olduğu için büyük bir kısmı çürümeye terk edildi.
Kendi kendine konuşuyormuşsun gibi oluyor yani.
Buradan haykırıyoruz, söylüyoruz. Önümüzdeki bu taze sezonunda 1 milyon 100 bin tonun üzerinde yeni bir üretim gerçekleştireceğiz. Eskisini tüketmezsek yenisini nasıl tüketeceğiz? Bu üreticiyi mağdur etmememiz gerekiyor. Tüketiciyi mağdur etmememiz gerekiyor. Aynı zamanda ihracatçıyı da mağdur etmememiz gerekiyor. Tarım bir zincirdir. Zincirin halkalarından biri koptuğunda sistem tamamen bozulur. Hasatı yaklaşan limonun hasatını rahat geçirmek ve yarısına yakınını tekrar ihraç etmek için eldeki limonların üzerindeki ihracat yasağını derhal ve behemehal kaldırmak lazım ve önümüzdeki hasatı kolaylaştırmak için. Biz 15 lira 20 liradan bahsetmedik her şey. Şöyle.
Bizim de ondan detay görüntümüzün arasında bahçe incelerken karar alıyorlar ama başka.
Evet. Evet. Hasata geldi. Yaklaşık 4 ay sonra hasat olacak. Bir ihracat yasağı kararı alıyorlar ama önünü arkasını düşünmeden alıyorlar. Bu dalında hasat olduğunda geçen dönem 2-2,5 liraydı üreticinin elinden çıktı. Virüs öncesi de 5 liraya çıktı. Virüs sonrası 15 liraya 20 liraya kadar çıktı. Tabii o 20 liraya çıkmayı gerektirecek bir durum yoktu. Kaldı. Dengeyi bulmak lazım, üretim planlaması koymak lazım.